Dostlar, bir kirazlığa gidiş vlogu çekeyim dedim. Güzel bir manzara var burada da. Şurada. Baharla birlikte çiçekler açmıştı. Artık yavaş yavaş havalar ısınmaya başladı. Çiçekler de yavaş yavaş kayboluyor. İlerleyen zamanlarda otlar da kuruyacak. Bayağıdır yol yürüyorum. Yine yeşillikler. Eskiden hayvanlar çoktu köylerde. Böyle bu kadar yeşillik kalmıyordu. İnsanlar o aralarda bile o hayvanlarını otlatıyorlardı. Şimdi artık hayvanlar azaldı köyde. Bir de kapalı besicilik yapılıyor. Her taraf ot. Bilmiyorum bundan 10 sene sonra köyde insan kalacak mı? Kalmayacak mı? Belki biz dönüş yaparız. Haftanın 3-4 günü köyde kalırız. 3-4 günü şehirde kalırız. Böyle bir şey yapabilirsek. Gönülden de hep bu geçiyor. Karşıda çok güzel ağaçlar var. Vadi uzanıp gidiyor. Üstümüzde meşeler. Evet dostlar, kirazlar olmaya başlamış. Geçen yıl bunlara derin budama yapmıştım. Verim biraz artmış. Tabii köyümüz biraz susuz bir köy olduğu için çok fazla böyle taban suyu olmadığı için mecburen el sulamasıyla yetiştirmeye çalışıyoruz. O da biraz çok zor oluyor. Yine fena sayılmaz. Kuşlar çok fazla yiyorlar. Onların da artık rızkı, yiyecekler. Aralarda bazı kirazlar kuruyorlar. Kuruyan kirazların yerine ceviz dikiyoruz.
İlerleyen yıllarda daha fazla verim almayı düşünerek daha uzun yıllık bir ağaç olduğu için, kiraza göre de bakımı daha az olduğu için, ama bu da genel anlamda bir sıkıntı. Yani şöyle, herkes bunu yapıyor. Yani kiraz kuruyor gidiyor, yerine ceviz dikiliyor. İlerleyen yıllarda artık 5 yıl sonra 10 yıl sonra ciddi kiraz sıkıntısı çekileceğini düşünüyorum. Kiraz fiyatlarının çok artacağını düşünüyorum. Artık bazıları uyanıklık yaparsa, kiraz bahçesi oluşturursa 5 yıl sonra, 3 yıl sonra, artık 10 yıl sonra bilemeyeceğim. Kirazdan güzel para kazanmaya başlarlar diye düşünüyorum. Kirazımızı topladık. Dönüşe geçtik. Önümüzde otların içinden kuşlar uçuyorlar. Elimizde bir kova kiraz. Dönüyoruz. Daha olmamışlar tam olarak. Bayrama kadar da beklersek bu en azından biraz olmuşlar da kuşlar yiyecekler. En azından biz kuşlara da bıraktık çoğunu. Biraz da kendimize topladık. Şöyle tadımlık. Dönüşe geçtik. Kuş sesleri. Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Karşımızda köy. Ölmüş bir yılan var yolun kenarında. Artık ne olduysa karıncalar da üzerinde gezinmeye başlamış. Faili meçhul. Kuş sesleri, kuşlar. Kavaklar boylu boyunca. Burada bitki örtüsü çok kuvvetli. Ve buranın da atmosferini de çok seviyorum ben. Biraz yorulduk. Çok sallanıyor. Dostlar, Abone sayımız 4500'ü geçti. İzlenmelerimiz de fena değil. Bazı videolar hiç izlenmiyor. Bazı videolar da iyi izleniyor. Bazılarının beğenileri iyi oluyor. Bazılarının olmuyor. Artık ilerleyen zamanlarda biraz daha bu düzene girecektir diye düşünüyorum. Biz tabii videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Yine tarih turlarımıza devam edeceğiz. Yine doğa videolarımızı çekeceğiz. Bunun yanında işte köy havası bölümünü, programımızı daha çok kuvvetlendirmek istiyorum. Yani köyleri gezmek istiyorum. Size tanıtmak istiyorum. Tabii Hıdrellezlerle başladık ama yeterli değil. Biraz daha böyle kapsamlı olsun, köyü tanıtan bir durum olsun istiyorum. Yine haftanın hikayesi de devam edecek. Sizden bu konuda destek istiyorum. Destekleriniz önemli. Beğeniler, yorumlar ve izlenmeler kanalın daha çok tanınmasına, ön planlara çıkmasına ve dolayısıyla daha çok izlenmesine vesile oluyor. Ve kanalımızın da büyümesine vesile olacak inşallah. Sizden beklentim beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmemeniz. Nokta dahi olsa yorum atmanız önemli. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.